Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi Temmuz iki bin yirmi Yengeç Burcu'nda yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ay Yengeç Burcu'nda olduğu için ilişkiler adına hayatımıza büyük ölçüde etki edecek. Yepyeni başlangıçlar, yeniden daha sağlam, daha sağlıklı başlangıçlar olmasını niyet ediyorum hepiniz adına. Bugün aklımdaki kişinin güncel enerjileri, güncel durumu hakkında bir açılım yapacağız. Eril dişil açılımı olmayacak. Kolektif bir açılım yapacağız. Fakat deste seç de olmayacak. Fakat e, erkek dinleyicilerim için ayrı kartlar, dişil enerjiye yönelik kartlar, kadın dinleyicilerim içinse eril enerjiye yönelik kartlar seçeceğim. Yani erkek dinleyiciler bu bölümü, kadın dinleyicilerim de bu bölümü dinleyecekler. Dilerseniz meditatif duruma geçin. Aklınızdaki kişiye yoğunlaşın, gözlerinizi kapatın. Onu hayal edin, ona odaklanın. Ondan almak istediklerinize odaklanın, enerjilerine. Eğer bunu yapamıyorsanız, yani gözünüzün önünde imaje edemiyorsanız fotoğrafından da yardım alabilirsiniz. Ben e, kartlarımı seçeceğim. Siz de odaklanın lütfen. Burası da dişil enerjiler için olsun. Dediğim gibi eril dişil açılımı değildir. Sadece erkek dinleyiciler için aklındaki dişillere ayrı kağıt, kadın dinleyicilerim için de aklındaki eril enerjilere ayrı kartlar seçiyorum.
Evet. Şimdi bu bölümü kadın dinleyicilerim için açıyorum. Aklınızdaki eril enerjiyi, güncel enerjilerini. Evet, sevgili hanımlar. Aklınızdaki beyefendi sizinle alakalı çok fazla düşünüyor. Çok fazla düşünüyor. Bugüne kadar size karşı yaptığı oyunlar, entrikalar, yalanlar, e, olabilir. Ve bunları yaptığı için çok büyük pişmanlıklar içerisinde şu an. Bunlarla alakalı da kendini sorguluyor olabilir. Gerçekten size hak ettiğini vermediğini düşünüyor. Yani büyük ölçüde size aslında sizin daha değerli olduğunuzu, fakat sizin bu değerin kıymeti, fakat onun bu değerin kıymetini bilemediğini, size haksızlık yaptığını, hak ettiğiniz değeri vermediğini artık bilincinde. Bunun bilincine varmış ve bunun ağırlığı altında ezilen bir eril enerji var burada. Peki bunun farkına nasıl varmış? Sizinle alakalı çok büyük bir kalp kırıklığı yaşamış bu kişi. Sizden ona gelen bir söz, bir eylem, bir davranış ya da siz kendinizi ondan uzak tutarak, e, o kişinin hiç beklemediği bir davranış, eylem veya sözde bulunmuşsunuz. Yani sizden hiç beklemediği, belki de şöyle de olabilir. E, nasıl olsa hayatımda olarak görmüştür sizi. Siz de belki bir kalemde silip geçmişsinizdir ya da uzun süredir devam ettirdiğiniz ilişkinizde artık biraz daha baskın rol oynamaya başlamışsınızdır. Bu da karşıdaki kişinin ben merkez noktasını, egosunu zedelemiş olabilir. Bundan sonra zaten sizin değerinizi bir kaybetme korkusu gibi bir şey oluşmuş burada. Hani aldığım enerji bu. Ve artık sizinle alakalı bir karar vermesi gerektiğini, bunun artık böyle sürmeyeceğinin farkında. Size hak ettiğiniz değeri vermesi gerektiğini de biliyor. Fakat Bu kişi yine de size büyük büyük adımlarla gelmeyecek. Neden gelmeyecek? Çünkü bu kişinin bir ilişki yaşama noktasında korkuları var. Atı, atı, at, atabileceği adımlar o kadar küçük ki. Belki onu bağlayan sebepler maddi sebepler olabilir, ailesel sebepler olabilir, belki evli olabilir. Bazı sorumlulukları size adım atması, yani özgür anlamda bir adım, büyük bir adım atmasını engelliyor. Bunlar olmaz. Kendi içinde yaşadığı problemler de olabilir. Fakat bu kişi şu an, yani güncelinde, güncel enerjisinde, güncel durumlarında, güncel hissiyatında siz odaklı yaşayan bir bey. Ve size küçük bir adım atacak. Şu an büyük bir değişim geçiriyor. Büyük bir yıkımla beraber büyük bir değişim geçiriyor. Bu da sizin ona yaptığınız bir eylemden, bir sözden, az önce dediğim gibi bundan kaynaklı. Aslında bu kişinin ruhsal yolculuğunda siz belki de onun karmik partnerisiniz. İçindekileri aşabilmesi, karmasını temizleyebilmesi ya da görmediklerini görebilmesi için hayatına girmiş bir partner de olabilirsiniz. Çünkü burada ona değişim kartı gelmiş. Kendini değiştiriyor. Fakat bu değişim öyle büyük köklü bir değişim değil. Çok küçük küçük adımlarda. Daha mesela şu an zihinde henüz eyleme dökmediği, sadece dökmeyi düşündüğü ama bu konuda da gitgeller yaşadığı bir dönemde. Fakat yakın gelecekte ne kadar kara kara düşünse de, sadece zihninde size doğru bir şeyler yapmayı planlasa da, çok küçük adımları da olsa da bu kişi sizin gerçek aşkı olduğunuzu, onunla beraber köklenebilecek bir dişil olduğunuzu fark edecek. Şimdi ben bu erile şunu sormak istiyorum. Peki sen bu dişilin gerçekten bu kadar değerli olduğunu fark ettin. Hatta onunla köklenebileceğine, bağlanabileceğine de yakın bir zaman içerisinde inanacaksın, fark edeceksin. Peki bu konuda bir adımın olacak mı? Buraya üç kart alacağım.
Hanımlar, buradaki bey diyor ki, evet ben köklenmek istiyorum. Ben sana demir atmak, sende kalmak istiyorum. Ama benim hayatımda yapmam gerekenler var. Kesip atmam gerekenler. Bitirmem gereken işlerim var. Bunları yaparken de bazen kurnazlıklar yapabilirim. Bunları görmeni istemiyorum diyor. Biraz uzak kalmanı, biraz beklemeni istiyorum diyor. Fakat bu sürede bu kişi sizi uzaktan uzağa izliyor. Takip ediyor. Ne yaptığınızı, ne ettiğinizi. Şuraya. Sen benim düşlerimdesin, sen benim kalbimdesin, sen bana dostsun biliyorum diyor. Sizinle gerçekten, hatta dediğim gibi bu yakın gelecekte dediğim şeyi şu an bile yaşıyor olabilir. Yani sizinle köklenebileceğine inancı var bu eril enerjinin. Ama şu an halletmesi gereken işlerim var diyor. Halletmesi gereken işleri var. Önce onlar, önce hayatındaki belki sorumlulukları, belki maddiyatla alakalı durumları olabilir. Bunları düzelttikten sonra ancak ben sana gelebilirim. Ya da içimde yaşadığım bu travmaları, karmaları bitirdikten sonra sana gelebilirim. Yani buradan da şunu anlıyoruz. Bu eril enerji aslında size tertemiz gelmek istiyor. Demek ki size karşı oldukça temiz duygular içerisinde. Peki hanımlar, siz bu süreçte ne yapmalısınız? Buna bakalım. Eril enerji bu problemlerini halletmeye çalışırken siz ne yapmalısınız? Merkezde kalmak, zeka, arayış. Öncelikle bu süreçte siz kendinize odaklanmalısınız. Belki kendinizi geliştirmeli, geliştirmeli, belki kendinizde olan, yani şöyle diyeyim, bazen olayların içinde olmak her şeyi net görmemizi engeller. Biraz olayların dışına bakıp uzaktan kendimizi izlemek, davranışlarımızı, sözlerimizi, düşüncelerimizi biraz uzaktan izlemek bize e, daha doğru adımlar attırabilir. Yani biraz kendinizde kalın, biraz bir kenara çekilin, biraz uzaktan izlemeye bakın.
Doğru musunuz, yanlış mısınız? Bunu değerlendirin. Ya da sizin bu ilişkideki eksikleriniz ya da fazlalarınız, bazen biliyorsunuz fazla vermek de ilişkiyi zedeler veya az vermek de ilişkiyi zedeler. Alma verme dengesini her zaman korumak zorundayız. Belki de ilişkinizde böyle bir durum söz konusudur. Daha fedakar olan sizsinizdir, daha verici olan sizsinizdir. Belki bu yüzden bu dengeler bozulmuştur. Biraz kenara çekilip kendi odaklı, evet ben odaklı durun. Yani arayışınız bu yönde olsun. Biraz sessizlikte kalın. Üzerine gitmeyin, soru sormayın, ilişkiye dair de konuşmayın. Sadece gözlemleyin. Hem kendinizi hem eril enerjiyi. Peki ben bir de şunu sormak istiyorum. Beklemeye değer mi? Bu ilişki için beklemeye değer mi? Hanımlar, bunu sizin adınıza soruyorum. Oh, kartlar çok hareketliler. Beklemeye değer misin? Eril enerji. Bakalım. Aranızda böyle telepatik bir güç olabilir. Birbirinizin ne yaptığını, ne ettiğini, ne hissettiğini siz de uzaktan uzaktan o da öyle hissediyor olabilir. Evet, ilişkiniz aslında kesinlikle kadersel bir ilişki gibi. Yani çok planlanarak başlanmış bir ilişki gibi gözükmüyor. Süreç zorlu. Gerçekten zorlu bir süreç. Yani kartlar, ben ona dedim ki bu ilişkiyi beklemeye değer mi? Hani sonu güzel olur mu? Bana sonu hakkında hiçbir şey vermedi. Fakat sadece süreci anlattı kartlar. Bu da diyor ki kartlar size, siz kadersel bir bağlantıdasınız. Aranızda telepatik bir iletişim olabilir. Birbirinizi hissediyor olabilirsiniz. Fakat bu çok zorlu bir süreç. Çok fazla canınız acıyabilir, çok fazla tartışabilirsiniz, çok fazla ayrılıklar, yıkımlar yaşayabilirsiniz ama her zaman yine de bir şekilde bir araya gelirsiniz. Yine de her bir araya gelmenin sonunda bir fırtına muhakkak olacak ilişkide diyor. Evet, tam anlamıyla bir cevap vermedi. Peki, o zaman ben bir de sizin için melek kartlarımdan bir şey seçeyim ve meleklerimiz bakalım size ne diyor hanımlar. Aklınızdaki eril enerjiyle alakalı melekleriniz size ne söyleyecek?
Sezgi ve içgörü kartı geldi. Ben bunu size hemen okuyacağım. Diyor ki, sezgisel yeteneklerin şu an çok keskin çalışıyor. Bu yüzden aldığın rehberliğin seni doğru yöne götüreceğine güvenebilirsin. Başkalarının tavsiyeleri yerine kendi içgörülerini takip et. Korku ve endişenin seni yönlendirmesine izin verme. Şu an için sırlarını kendinde saklaman en iyisi olabilir. Evet, melek kartlarımızı duydunuz. Burada da ne yapmalısınız konusunda aslında Osho kartları da aynısını söylemişti. Biraz daha geride kalıp hani böyle izleyerek, ki dediğim gibi aranızda zaten telepatik bir ilişki var. Burada da çıktı şaman kartıyla. Sezgilerinize güvenin ve birazcık hani kendi kabuğunuza çekilip, yani evet insanları, çünkü insanlar konuşur, çok şey konuşur. Duymayın, dinlemeyin. Kendi kabuğunuza çekilip ilişkiniz hakkında onu, sizi uzaktan bakarak sadece kendi duru görünüzde, kendi içinizde değerlendirin ve bekleyin. Ve evet, konuşmayın. İlişkiniz hakkında kesinlikle konuşmayın. Evet hanımlar, aklınızdaki eril enerji için kartlar böyleydi. Kolektifin hayrına olsun. Aldım, kabul ettim diyoruz. Şimdi izleyen erkek kişiler için bakalım. Aklınızdaki dişil enerjiler ne durumdaymış, ne yapıyormuş? Hmm, evet sevgili beyler. Aklınızdaki kişi artık bu ilişkiye olan inancını sanki yavaş yavaş da kaybetmeye başlamış gibi. Dişiller kaçıyor beyler. <laughs> E, belki etrafında farklı kişiler, farklı eylemler, farklı olaylar olabilir. Biraz daha kendi değerinin farkına vardığı bir döneme girmiş dişil enerjiler. Aslında bu ilişkide kalıp devam mı etmeliyim? Yoksa hayır, artık bu ilişkiyi bırakıp kendime yeni bir yol çizmeli miyim sorgusuna başlamış aklınızdaki dişil enerjiler.
Evet, burada da çıktı. Kendi değerinin gerçekten artık farkına varmış. Hem de çok farkına varmış. Hatta bununla alakalı zihninde, şu an eylemlerde değil ama böyle bir eylemlere geçme isteği, arzusu var zihninde. Dişiler bu dönemde bayağı güçleniyor beyler. Kendi değerinin farkına vararak, kendini önemseyerek, artık kendini düşünerek, kendini öne koyarak kendini daha güçlü hissediyor. Yani bu ilişkide asıl güçlü olan benim demiş artık dişil enerjiler. Fakat yüreğinde, ne kadar zihninde böyle dese de o içinde bir yerlerde siz hala onun e, göz bebeğisiniz diyeyim, kıymetlisisiniz. Sizinle hala bir birleşme, bir bütünleşme, bir kutlama, bir araya gelme, sizinle bir olma isteği hala var. Yani dişiler aslında hala sizden vazgeçmemiş beyler. Fakat yorgunlar. Sizden hala vazgeçmemişler. Sizden bir eylem bekliyor olabilirler. Fakat yakın gelecekte bir fırtına uyarısı verdi. Görüyorsunuz. Zihninde sizin de kupa, şurada siz çıktınız, kupa kralı. Sizinle alakalı kurduğu hayaller. Bunlar yıkılırsa, eskiden olsa belki zor toparlanan bir dişil enerji olurdu. Fakat artık öyle değil. Gerçekten öyle değil. Dişil enerji bu konuda kendini çok güçlendirmiş. Hala, hala umut ediyor. Hala bir şeyler yaşayabiliriz. Hala olabilir. Ben bu ilişkiye, bu kişiye bir şans vereceğim dediği noktada, fakat bunu da görmezse, hani belki de son şansı gibi bir noktadadır. Wanderer kartı çıktı. Yeni başlangıç tarotta ilk karttır bu. Deli kartı. Eğer bu sefer de olmazsa ben artık kendi yoluma gideceğim diyen bir dişil enerji var burada. Çok emek verdiğini, çok çaba sarf ettiğini düşünen, fakat emeklerinin karşılığını isteyen bir dişil enerji var. Sizden vazgeçmek istemiyor. Her şekilde aslında ruhunda, kalbinde siz varsınız. Yoluna sizinle devam etmek istiyor.
Fakat artık öyle bir noktaya gelmiş ki hayır, ben ne yaparsam yapayım asla ama asla olmayacak noktasında. O zaman ben de ne yapmalıyım? Kendi yoluma bakmalıyım. Belki bu aralar dişillerin etrafında da e, farklı eriller de olabilir. Bakın baylar. Bu yüzden de belki artık hani hayır yani demek ki ben varım. Ben buna değerim. Bu adam bana bunu göstermiyor da demiş olabilir dişil enerjiler. Çünkü gerçekten bir güçlenme, kendini değerli görme e, haline bürünmüşler. Ve dediğim gibi sizinle bir arada olmak, sizinle beraber olmak, sizinle bir olmak. Asıl istedikleri bu. Ama madem olmuyor, Sezen Aksu'nun da dediği gibi ben de yoluma giderim noktasına gelmiş dişiller. Evet. Peki. Dişillere soralım bakalım. Eril'den ne istiyorsun? Ne bekliyorsun? Soralım. Bana muhteşem bir hayat versin istiyorum diyor. Artık bana bir haber göndersin. Bana bir şeyler söylesin. İkiz Alev kartı geldi burada. Bu aralar ikiz alev çok fazla çıkıyor açılımlarda. Aa, üçüncü bir kişi. Eski eş. Bir başka bir re. Erillerin hayatında beyler, bunu sizin için söylüyorum. Acaba başka biri oldu da dişil enerji bunu mu problem yapıyor? Bunun bitmesini mi istiyor? Çünkü bundan sıkılmışa benziyor. Bunu aşmanızı istiyor. Sizin ona muhteşem bir hayat vermenizi istiyor. Artık bir haberle, yani beklediği bir haber, beklediği bir şey var dişil enerjinin sizden. Ve bu bir üçüncü kişi kartıdır. Eski eş kartıdır. Yasak olan kartıdır. Belki de bununla alakalı sizden bir bitiş istiyor olabilir. Tabii bu kolektif açılım olduğu için herkese uyacak diye bir şey yoktur. Ağır basan enerjiler neyse genelde onlar çıkar. Siz kendinize uyanı alın. Ve dişil size burada diyor ki ben senin aynanım. Bana bak, kendini gör. Artık farkına var diyor beyler. Siz ne yapmalısınız? Evet, aslında ne yapmalısınız konusunda dişile sorduk erilden ne bekliyorsun diye ama ben yine de Eriller, dişillerle olan bu ilişkisinde ne yapmalı, nasıl hareket etmeli? Bunu bir odaklanıp soralım bakalım. Evet. Bir davet, bir haber, bir geliş. Dişil size diyor ki biraz merhamet et artık bana. Biraz merhamet et. Biraz içine dön, ruhsallığına dön, biraz asıl olan değerlere dön. Diyor ki dünya hallerinden çek kendini adam. Çek. İçine dön. Evet, dişiller gerçekten sizi istiyor beyler. Yani aslında evet yoluma giderim, bakarım, dönerim, yeni hayat benim değerim, benim hayatım diyen bir dişil enerji var burada evet. Ama içten içe sizi bekleyen, sizi isteyen bir dişil de var. Bu e, şu açılımda, diğerinde o kadar değildi ama bu açılımda ayrı olma, küs olma ya da iletişimde olmama ihtimaliniz daha yüksek gibi çıktı. Ama dişiller şu an beklemede. Sizden bir adım, bir eylem, bir haber, bir davet bekliyor. Ve geldiğinizde de ona gerçekten onun için gelmenizi, yepyeni bir başlangıçla gelmenizi istiyor. Hadi bakalım. Bir de buraya bir melek kartı çekelim. Evet, muhasebe yapmak ve düşünmek. Diyor ki, yaşamında pek çok şeyi başardın. Gurur duyacağın çok şey var. Şu an gelecek adımının ne olduğuna karar verme zamanın. Geçmişi ve şimdiyi gözden geçirdiğinde ilahi yaşam amacını daha net göreceksin. Basma kalıp düşüncelerle dikkatini dağıtma. Sahici ol, diyor beyler size melek kartları. Evet, artık şu dünyevi zevkler mi diyeyim, artık şu an neyin peşindesiniz hiç bilmiyorum. Ama e, şurada da dediğim gibi bir üçüncü kart çıkmıştı. Üçüncü bir kişi, eski eş işte ya da yasak bir ilişki gibi bir kart çıkmıştı. Hani belki bununla bağlantılı olabilir. Dediğim gibi herkes için bu geçerli değil. Kolektif bir açılım biliyorsunuz. Ama artık bir gözden geçir, artık bir karar verme zamanın diyor. Yani artık bir somut bir adım atacaksın. Ya devam ya tamam diyeceksin diyor kart. Ama ilahi yaşam amacını daha net gör, göreceksin diyor. Geçmişi ve şimdiyi gözden geçir.
Az önce burada dişil enerjilere de çıkmıştı. Biraz geriye alıp kendinizi uzaktan bakın olaylara diye. Burada aslında olaylara değil de kendi yaşamınıza beyler, kendi yaşamınızı biraz gözden geçirmeniz gereken bir zaman dilimindesiniz. Ve artık bir şeylerin kararını verme zamanına gelmişsiniz. Yani aslında bunu siz istediğiniz için değil, artık evren sizi sıkıştırıyor. Evren sizi karar vermeye zorluyor. Diyor ki tamam, ben seni bekledim. Senin özgür iradene saygı duyarak seni bekledim diyor evren size. Ama sen her seferinde bunu erteledin, uzattın, erteledin, uzattın. Hayır. Artık ertelemene izin vermiyorum. Yine özgür iradene bırakıyorum ama artık bir seçim yapmak, yolunu seçmek zorundasın diyor size evren. Aldık, kabul ettik diyelim, bütünün hayrına olsun. Herkes için hayırlısı olsun. Bu yeni ay hepiniz için size iyi şeyler getirsin hayatınıza, güzel başlangıçlarınız olsun. Gerek ilişkileriniz adına, gerek hayatınız adına, kendi adını, adınıza. Çok güzel başlangıçlar diliyorum size. Kanalımı da yeni ayda başlatıyorum. Umarım benim için de her şeyin çok güzel olur. Kolektif için de, benim için de bu açılımlar hepimizin hayrına olur. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.